Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Şimdi değerlendireceğim ilk olgu iktidar cephelerinden yapılmak istenen bir kanuni düzenleme ya da hukuki mevzuatla ilgili bilgiler aktarılıyor ve çalışan annelere devlet desteği başlığında bu haber. Aile Bakanlığı Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla çalışan kadınlara ve Türkiye'de doğum oranının düşmesine bağlı olarak çocuk arttırılması yaklaşımına destek olma çalışması başlatmış. Ve işte kadınlar çocuk doğurduktan sonra bir yıl izin alsın, ikinci, üçüncü çocuklara kademeli devlet desteği sağlansın, kreş ve kira desteği sağlansın, kadının özlük hakları korunsun ve maaş düzenlemesi yapılıp destek olunsun şeklinde bir tasarıdan bahsediliyor. Henüz tasarı hammış, o nedenle daha ortaya net bir şey çıkmamış ama Maliye Bakanlığı da açıklama yapmış. İşte bize ne düşerse biz gereken kaynağı yaratırız diye. Çünkü sonuç itibariyle bu bir para gerektirecek. Bu noktada hani maliye rezalet durumda, her gün vergi arttırılarak perişan hale getiriliyor vatandaşlar. Bu desteği biz sağlarız. Hani durum kötü ama bu konuda kaynak ayırırız demiş. Şimdi birincisi gerçekten doğum sayıları Türkiye'de düştü. İkincisi, şimdi Türkiye'de doğum sayıları düşünce genç çalışan nüfus bir de emekli olmuş nüfusa bakma, böyle sosyal güvenlikle ilgili oranlar var. Yaklaşık sanırım üçe birdi, yani üç çalışan bir emekliye falan bakıyordu. Türkiye'de bu neredeyse bire bire ya da bir buçuk bire dönmüş vaziyette. Yani insanlar hani emekli, emekli olunca onlara sonuç itibariyle çalışan birilerinin sigorta primleriyle destek sağlanabilir. Bu yapılamayacak falan diye bir trajedi içinde ülke. Ama bunun çözümü çok çocuk değil. Her zaman söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nde benim gördüğüm elli altı yıllık bir vatandaş olarak, doksan üç yıldır adli tıpta çalışan biri olarak, artı iki bin üçten beri hoca statüsünde birisi olarak benim gördüğüm bir çok çocuk, yani insanların bakabileceği kadar değil de yapabileceği kadar çocuğa sevk edilmesi. Hatta bunu da şöyle ifade ediyorum, çocuk yapmak zevkli bir süreç. Ama çocuk sonuç itibariyle özen istiyor, dikkat istiyor, finans istiyor, sakinlik istiyor, bir dinginlik istiyor. Yani anne baba olarak bir bilinç artı doygunluk halinde çocuk sahibi olunmalı. İkincisi benim gördüğüm ülkeyle ilgili sıkıntı, Parçalanmış aile çocukları. Yani benim gördüğüm anne baba ayrılınca ya suça sürüklenen ya da mağdur olan çocuk sayısında daha fazlalık var. Tabii bu konuda bir istatistik ülkemizde yok. Ne Adalet Bakanlığı, ne Emniyet Genel Müdürlüğü ya da jandarma ya da ne de Türkiye İstatistik Kurumu bunun istatistiklerini ya toplamıyor ya yayınlamıyor. Şimdi çok çocuk yapmak özendirildikçe artı parçalanmış aile sayısı arttıkça, çünkü neredeyse birebir boşanma oranı deniyor. Yani bir evlilik olurken bir de boşanma oluyor diye bu kadar boşanma oranı artmış. Tabii bunu gençler tam değerlendiremiyor. Yani işte ne yapalım, anlaşamadık, boşandık diyorlar ama şimdi bir kadın bir erkek evlendi, bir derdimiz yok. İsteyen boşanır, isteyen boşanmaz ama çocuk yapmak çocuğun karar verebileceği bir şey değil. Çocuk bu konuda atıl, yani herhangi bir söz hakkı yok. Bir kadın erkek karar veriyor, dünyaya bir çocuk getiriyor. Artık ondan sonra bunun yükümlülüğünü üstlenmek zorunda. Yani biz artık anlaşamıyoruz vesaire deme hakkı yok. Şimdi en son Deniz Akkaya olayında karşımıza çıktığı gibi. Şimdi bu tasarı bence çalışma çok yanlış ve kesinlikle bu yaklaşımı terk etmesi gerekiyor iktidarın. Neden? Çünkü şimdi kadınlar bu kadar çok izin kullandıkça, çocuk doğurdukça birçok kamu ya da özel sektörde, hadi kamuya gene alabilirler ama özel sektörde kadın çalışan olmayacak. Çünkü işveren bir şekilde bu kadar izin kullanan, üzerine yetiştirme, yatırım yaptığı birinin çocuk doğurdum diye gitmesine tahammül göstermeyecek. Çünkü işe alırken böyle resmi olarak iş sözleşmesine yazamıyorlar. Bu hukuka aykırı ama diyorlar ki beş yıl içinde çocuk doğurmayacaksan alacağım işe. Artı çocuk da doğurduğu anda işten de çıkartıyorlar. Yani tabii bu şekilde ifade edilmediği için hani hukuka çok yansımıyor ama sonuç itibariyle hani hem ekonomi kötü hem özel sektör hem kamu sektöründe işte istihdamı kadınlar açısından arttırılsın, pozitif ayrımcılık yapılsın deniyor ama sonuç itibariyle herkesten de çalıştıracağı insandan en fazla randımanı almaya çalışıyor. Hani kamu açısından bir sıkıntı yok. Kamu zarar etse de o kadar dert değil ama hizmet aksamaz. Yerine personel bir kişi daha fazla alınır. Bunu kamu öder zaten. Ama özel sektör öyle değil. Elindeki sınırlı bütçeyle az insandan çok verim almak zorunda. O nedenle aldığı personel ben çocuk doğurdum, iznimi kullanıyorum dediğinde hem yetiştirme hem de işte ondan performans bekleme yerine gelmediği için bunu tercih etmeyecek. Yani zaten kadınlar hani perişan vaziyette Türkiye'de, bir de üstüne bu binecek. Şimdi iddia şu, hani emeklilik sistemi, sosyal güvenlik sistemi hani gemi karaya oturdu deniyor.
O zaman erken yaşta emekli etmeyeceksiniz. Yurt dışında baktığımızda en son ben Şubat ayında Denver'da Denver Convention Center denen işte bu toplantıların yapıldığı üç bin kişilik salonların önünde resepsiyonda yetmiş yaşında adamlar, kadınlar çalışıyor. Şimdi bunlar hem hayattan kopmamış oluyorlar. Bunlar öyle sabah işte yedi, akşam beş çalışan insanlar değil. Haftada bir ya da iki gün çalışıyorlar. Ona göre ödeme sistemleri geliştirilmiş. Hem hayattan kopmuyorlar, iş hayatının içinde tutuluyorlar. Hem gelir elde ediyor bu insanlar. Hem de arkada daha böyle genç güvenlik görevlileri vesaire var. Onlar her türlü düzeni sağlıyor ama ön tarafta resepsiyonda muhatap olunan kişi, yani o binaya girdiğinizde ilk görüştüğünüz kişi yetmiş yaşında bir kadın ya da adam. Yani o nedenle Türkiye'de siyasi baskı, seçim nedeniyle erken yaşta emeklilik işte vesaire istendi. Ne oldu? Şimdi bütün emekliler hani biz perişanız, çok az aylık alıyoruz diye çok öfkeli ama sonuç itibariyle bu kadar erken yaşta emekli olunursa sonrasında işte bütçe, zaten bütçe har vurup harman savurulduğu için böyle karaya oturur. O nedenle şu an iktidarın planladığı çalışan annelere devlet desteği bence kadınlara yarar değil zarar getirecek. İş hayatından dışlanacaklar ama zaten halihazırdaki iktidar kadınlar çalışmasın, evde otursun, analığın en büyük, bir kadının en büyük görevi çocuk doğurmaktır gibi baktığı için, yaklaştığı için maalesef ülkeyi daha acı, kötü günler bekliyor gibi gözüküyor. Şimdi buna iki tane örnek vereceğim. Bugün basın yayın organlarında hani çok çocuk yapmanın hayırlı bir şey olmadığı ile ilgili. Bir tane İzmir'de olay. Bu olay enteresan. Çiçekçi kadınmış Gönül Uğraş. Bir tane on dört yaşında Ege, bir tane on iki yaşında Handan otel odasında ölü, ölü bulunacak. Kadının beş çocuğu varmış, dördüyle otele gelmiş. Şimdi bir kere bu kadının kocası yok mu? Bir. İkincisi evi yok mu? İki. Niye otele geldi? Bu kısımları haberden anlayamıyoruz. Dört çocukla otele geliyor. Bir gün evvel marketten kek ve ton balığı alıp yemişler. Bundan gıda zehirlenmesine uğradık diyor kadın ifadesinde, serbest bırakılmış. Niye serbest bırakıldığını da anlamadım. Şimdi beş çocuktan dördüyle otele geliyor. İkisini odada bırakıyor. İşte iki çocukla çıkıyor. Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gitmiş. Ben orada çocuk stajımı yapmıştım Ege Tıp'ta okurken. Sonra işte kadın kötüyüm ben, perişanım diye abisinin evine gitmiş. Niye hastanede kalmıyor o zaman? Artı çocuklar otel odasında ölü bulunmuş. Şimdi burada sıkıntı şu. Bir kere sağlık sistemi kötü değil. yüz on ikiyi arasanız ambulans gelir üç beş tane ve o çocukları, kadın hepsini hastaneye de götürür.
O nedenle bu çocuklar niye odada kaldı? Biri on dört, biri on iki yaşında, ikisi yatakta ölü bulundu. İşte bu kadın niye abisine gitti? Niye hastaneden o zaman taburcu ediliyor? Madem perişansa, gıda zehirlenmesi varsa niye bu kadın demiyor? Otel odasında benim iki tane çocuğum var, aman onları da sahip çıkalım demiyor. Yani biz kek ve ton balığı yedik, perişanız. Dört çocuğum da işte ikisi otel odasında, ikisi yanımda, ben de perişanım, aman hepimize sahip çıkın sayın devlet niye demiyor? Yani olayı anlamak mümkün değil ama belli ki bu kadının beş çocuğu bir şekilde götürecek durumu yokmuş. İki çocuğu hayatını kaybetti ve ülke trajedi tarihine İzmir bakımından yazıldı. İkinci vereceğim örnek, bunlar hep işte bugünkü basın yayın organlarında var. Adana'da. Adana'da bir tane oğlan Hakim Eba yirmi üç yaşında bir kadınla evlenmiş. Şükran Eba on dokuz yaşında. Ne zaman evlendiniz? Ne zaman çocuk yaptınız? Ne zaman katil olacaksın? İşte bu soruların şimdi cevabını alacağız. Şimdi Hakim Eba ile Şükran Eba evlenmiş. Çocuk da doğmuş. Yani çocuk da dokuz ay on günde doğduğuna göre yani bu kadın işte on yedi on sekiz yaşında, demek ki gebe kaldı. Demek ki on sekiz yaşını tam doldurmadan da evlendi aile izniyle vesaire. Sonrasında aralarında kavga dövüş kıyamet çıkınca kız, yani on dokuz yaşındaki Şükran Eba çocuğunu da almış, babasının evine gitmiş. Oğlan da yirmi üç yaşında tabancayı almış, ateş silahı. Hani Adana'da bulunur mu tabanca? Bulunur. Her yerde bulunuyor ama gene Doğu Güneydoğu bölgesinde ya da Adana'da daha rahatlıkla bulunan bir şey ateş silahı. Şimdi gidiyor eve, kavga ediyorlar tabii haliyle. Kadın ve adam. Adam karısını öldürüyor. Yani boşanma aşamasındaki karısını. Kayınpederini öldürüyor. Kayınvalidesini öldürüyor ve kayınbiraderini öldürüyor. Dört ceset. Ve yeni doğan çocuğu da alıyor, kaçıyor. Şimdi nasıl besleyecek onu? Mamayla falan beslemesi lazım. Markete gidip nasıl alışveriş edecek falan. Yakalanır üç beş güne. Fazla uzun sürmez ama çocuk da şu an perişan. Şimdi bu çocuk yirmi üç yaşında. Bu ailenin kabusu olmuş. Yani bu aile kızlarını Şükran Eba'yı buna verip evlendirdiler ama işte evlenmek hemen yapılması gereken bir şey değil. İnsanların birey olduktan sonra, bir dinginliğe ulaştıktan sonra artık hayatta ne bekliyorum, ne istiyorum, nereye gidiyorumu hesap ettikten sonra yapması gereken bir şey. Burada şimdi işte belki çok büyük aşk yaşadılar Hakimle Şükran. Hemen evlendiler. Hemen arkasından da çocuğu da yaptılar. Arkasından ailenin kabusu olan bir tane damat. Kadın, babası, annesi ve erkek kardeşi öldürüldü. Kendi çocuğu şu an perişan. Yani babayla kaçak vaziyette. Yakında yakalandığında göreceksiniz o çocuk ihmal edilmiş bir halde sağlık kuruluşuna kaldırılacak ve beslenecek vesaire. Muhtemelen Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na alacak ya da bir akrabaya verilecek. Akraba da tabii anne tarafında pek kalmış gibi gözükmüyor. Ama yirmi üç yaşında birisi böyle tabancayla gidip de bir aileyi katledip Akabinde de hani ne zaman evlendin, ne zaman çocuk yaptın, ne zaman hayatı keşfettin diye sorulara muhatap kalınca bu iktidarın şu yaklaşımının ne kadar hatalı olduğunu görüyoruz. Yani çok çocuk, mümkün mertebe bol çocuk ki normal doğum, sezeryen tartışmaları yaşanmıştı bir Türkiye, bir ara Türkiye'de. Hani sezeryen sık yapılınca anne karnında kesi oluştuğu için çok çok çocuk doğurmaya engeldir. Böyle bir tıbbi kural vardır. Çünkü çocuğu rahimden çıkarmak için rahim kesilince, işte karın kasları falan kesilince birkaç kere doğum yapılabilir sezeryenle. Çok da yapılamaz. Katoliklerde bu işte ne kadar çok arttırılabilir diye planlanıyor. Ama nüfus azalması gelişmiş bütün dünyanın sorunu, İtalya'nın da sorunu, Japonya'nın da sorunu ama bizim sorunumuz değil. Yani bizde nüfus artışı azalıyor ama nüfusumuz zaten kalabalık. Burada yapılacak olan şey düzenleme. Yani insanları erken yaşta emekliliğe sevk etmeyeceksiniz, çalışacaklar. Böylece, çünkü zaten her emekli olan da ikinci, üçüncü işte çalışıyor. Bu sayede de ülke ekonomisi de batmayacak. Bir de ülkeyi uygun yöneteceksiniz. Hani kafanıza göre yönetmeyeceksiniz. Hal böyle olunca ülkenin sorunları büyük, planlamalar daha da kötü. Bakalım bu işin sonu nereye varacak?